Bu dansı bana lütfeder misiniz hanımefendi?
Ne diyeyim bari?
Boylu poslu güzel mi güzel iki adet kadın bulacağız. Osman'la Emin'i sadakat testine sokacağız.
Masrafsız en sevdiğim.
Kız benden kaçıyorsun, Kuzey'den nasıl kaçacaksın?
Bilmiyorum, ondan da kaçacağım. Çocuk mocuk yapmayacağım ben.
Kız arkadaşlarınızı gerçekten çok seviyorsunuz galiba.
Seviyorum desem yalan olur.
Gel bu mevzuyu ben sana odada anlatacağım.
Gelmiyorum ben. Aa ben çay içiyorum.
Seni başına Ee, kendi adıma özür diliyorum efendim. Afiyet olsun. Aa, sen anladın. Hadi gidip yatalım.
Olmaz.
O niye ya?
Çünkü bulaşıklar var. Çünkü benim mantı yapmam lazım. Benim yarına mantı yapmam lazım. Yeminimi söyleyeyim, uyuyamadın mı?
Yuh artık Yıldız.
Çamaşırlar. Aha çamaşırları unuttum. Ütülenmesi lazım. Kim yapacak?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.